Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş.
Kanın kahvaltı takımı gelmiş. Bu da yeni. Bizim çok erkenden gelmiş. 6 parça kahvaltı seti 399 TL'ymiş. Bir bakalım hemen fiyatına. Ay fiyatına diyorum, içine. Fiyatını söyledim zaten. Aa, bir şey diyeyim mi? Bak. 2 tane.
Tost ekmeği şeklinde.
Kaç tane var bu? Bundan kaç tane var? 2 mi? 2 kişilik diyor.
İki kişilik diyor.
Tamam. Altında bir tabak daha var o zaman. Neymiş? Aa, bayıldım bunlara.
Kaseleri var.
Dur. Dur hemen şu. Şu. Şahane değil mi ya? Bunları ilk defa görüyorum ben şokta. Daha önce BİM'e falan da benzeri gelmişti bu arada bu takımın. Aynısı değildi. Rengi farklıydı ama güzel. Şimdi bunun bir resmini. Bak bu da ikinci tabak. Şöyle. Şöyle bardaklar var. İkili kupalar. İstersen bir yere koyalım ya. Çok tutması zor değil mi? Biri bu. Aa, şunların güzelliği. Tam toplam olarak 6 parça. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Neymiş bu? Sepet. 3 kaç litre ya? Okuyamadım.
3,5 litre.
3,5 litre 25 TL mi?
Evet.
Şöyle alayım. Yeşil, gri ve turuncu. Ay şu turuncuyla gri ne kadar güzel duruyor.
Bekle.
Hemen şöyle göstereyim. Bunlar da yeni ürünlerden bu arada. Ay dur ya, bir yere koyabilseydik iyiydi. Bak Kiwi'nin cam temizleme robotu var.
Böyle.
Acaba bunlar işe yarıyor mu ya? Kullanan var mı? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. 3500 TL. Cam temizleme robotu. Bu kendi kendine şöyle yapıyorsun, ayarlıyorsun, sonra siliyor değil mi?
Yok, kumandayla galiba. Baksana kadın kumanda tutmuş.
Hı hı. Acaba kullanan var mı? Bunlar işe yarıyor mu? Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü çok zor bir iş. Cam silmek böyle bir şey kolaylaştırıyorsa bence verilir yani 3500'de. Kiwi'nin pipetli termosu var. Bak bu da yeni 900. Ay bu 90 ne yazıyor burada ben anlamadım.
Birisi açmış bunu.
Neyse.
499 yani 500 lira.
Yok şunu anlamadım. 90 litre mi? 90 litre diye bir şey olur mu?
Ha, 1 litre yakın ama 900 mililitre yani 1 litre yakın.
He tamam. Anladım. Şunun poşetini bir alttan ben tutayım sen.
Tabii.
Şunu.
Hemen hallediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Böyle.
Şöyle bak. Rengi de çok tatlıymış. Fuşya.
Bence kapaktaki daha güzel yeşil olan.
Onun şeyini bulursak da o renkte de bulursak onu da gösteririz mutlaka. Şöyle sarkap kavanoz kapakları var. Onlu bunların renklerini de göstermeden edemedim. 25 TL 10 tanesinin fiyatı. Yeşil ve kırmızı. Ay vallahi çok güzel renkleri. Ben en çok yeşilleri beğendim. Tabii gel şunlar daha çok kullanılıyor sanki değil mi?
Bence de yeşil. Yeşil daha güzel.
Ekose. Ama bence de en güzeli bu. Böyle ikili baharat değirmen seti var Kiwi'nin. Bu da yeni ürünlerden. 499 TL'ymiş. Şöyle gösterelim.
Çıkartayım.
Öyle.
Diğeri de aynısı.
Aynen. Sinbo'nun saç kurutma makinesi var. Bak modelin adını da göstereyim. 1099 TL'ymiş. Şöyle tost makinesi var. 659 lira. Şu, o da Sinbo'nun. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü var. 1000 lira. Şu saç kurutma makinesi var Arzum'un 900 lira. Moment'in filtre kahve makinesi 1500 TL. Türk kahve makinesi 850 lira. Dur, görünmüyor. Bak Singer'in dikiş makinesinin fiyatını da buldum. 5990 liraymış. Katlanır tutma saplı büyük tabure var. Bu da 100 liraymış. Şöyle kulplu termoslar gelmiş. Piknik çantası. 20 litre 349 lira. Bak burada açığı da var. Şöyle göstereyim. Şuradan tutma yeri de var. Hatta şöyle farklı rengi de var. Böyle mavimsi. Bir de bir şey daha var. Onu da göstereceğim İnşallah. Şöyle bir tane var. 229 lira. Bu da desenli termos çanta diye geçiyor. Bak şöyle farklı rengi ve burada bu rengi var. Şöyle 20 litrelik buzi termos var. 800 lira. Bir de musluklu termos var. Pislik. Ay piknik pardon. Pislik ne tövbe yarabbim. Şöyle şoka çok güzel değişik çok amaçlı örtüler gelmiş. Bunlar böyle piknik masası için falan da kullanılıyor. Bak şöyle göstereyim. Ölçüsüne bir bakalım. 155'e 155 kare şeklinde. Ve bir sürü de farklı rengi var. Ben bunların renklerini çok beğendim. Şöyle bak bir sürü farklı rengi var. Dediğim gibi şu arkadakilerden de göstereyim. Burada sanki daha hoş duruyor ışıktan dolayı. Ha şöyle yapayım. Ha. Bak bunları da erkenden bulduk. Güzelmiş. Şöyle değişik koltuk örtüleri de gelmiş. Bunlar da yeni. Koltuk örtüleri ölçüleri de 170'e 210. Bunlar yeni olduğu için henüz fiyatını ve etiketini koymamışlar. Ama biz bulduğumuz zaman altına ekleyeceğiz mutlaka. Bunun şeyine bakabilir miyim? %100 pamuk falan. Hani o şey yazıyor mu? Göremedim sanki. Bakayım. Bir şey yazmıyor ya. Acaba kayar mı diye düşündüm de kullanan varsa yorumu bekliyoruz, yorumlarınızı. Çünkü kayarsa pek de işe yaramaz yani koltuk örtüsü olduğu için soruyorum yani. Almak isteyenler için de güzel bir fikir olur. Yastık var. Klimalı yastık galiba değil mi? Evet. Bu kesin 50-70 falandır. 50-70'miş. %100 polyester klimalı yastık. Markası da şu gördüğünüz gibi. Bak bu da yeni bir ürün. Güzel görünüyor. Koltuk örtülerinin de fiyatını bulduk. 149 TL'ymiş bunlarla. Şöyle Keramika'nın fincanları gelecek. Bak gelmiş daha doğrusu bizim şoka. Bir saniye bu ne?
Terlik.
<laughs> Şöyle ne kadarmış? 75 lira. Bak bunlar yeni. Şöyle alayım mı? Oradan hiç görünmüyordu.
Tabii.
Şöyle. Bir de onu ver. Şu çok güzel şu.
Bir de sadesi var.
Bak bunlar yeni gelmiş ve ben yeni gelen bir şey daha gördüm. Şahane bir şey. Onu da göstereceğim biraz.
Bak Şem salatalık meyve tabağı.
Bu da yeni. Bunun fiyatını bulamadım. Ama bak yazıyor mu ya? Papatya meyvelik değildir herhalde.
Değil değil.
Bunu bulunca yazalım. 24 santim.
Yeni ürünler.
Bunlar da yine yeni ürünlerden. Pipetli ananas suluk 720 cc 25 lira.
Bak güzel görünüyor bunlar. Böyle 3 farklı rengi var. Turuncu, sarı ve kırmızı. Bunun da bir resmini çekeyim ben size erkenden bulmuşken gösterelim. Şöyle. Bak bu da yeni gelmiş. Azra kadın taşlı terlik tek bantlı 139 TL. Bir dakika nasıl tutsak? Heh, böyle olsun. Böyle güzel görünüyor. Bak bunu da bulduk. Şöyle çift bantlı terlikler de gelmiş. Bunlar da 139 TL. Ya zaten bunların genel fiyatı galiba böyle değil mi terlikler şokta? 139 TL civarında. Bak bunu da erkenden bulduk. Bir de şöyle lastikli çarşaflar da gelmiş, gördün mü? Çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere. Çift kişilikler 149, pardon tek kişilikler 149 TL, çift kişilikler 179 TL.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Fiyatı 350 liraymış. Şöyle size gösterelim. Boyutları da gayet güzel. Şöyle
İki farklı rengi var.
küçük de değil, büyük de değil.
Hı hı.
Tam böyle ideal bir boyutlukta. Aslında bunlardan biz alabiliriz. Bizim evdeki bayağı büyük.
Evet, bunların boyutu iyiymiş yani.
Güzel güzel. Maya rattan desen koltuk 499 liradan 449'a inmiş. Bak şunlar da yeni gelecek şeylerden. Taburelerden. Bak şöyle.
99 liradan 79 liraya iniyordu galiba bu da.
Evet evet. Çünkü bak
Şöyle bir de sehpa var. Bu da 199'dan 179'a düşüyor.
evet bunlarda hem indirim var hem de bayağı güzel şeyler var yani. Yeni bir de şu kral şeyi taburesi. Ben yeni gelecek ürünlerden. Bunlar da fiyatları 99 liraya düşmüş. Kaç?
119 liradan 89 liraya düşmüş.
Ha, 89 liraya düşmüş pardon.
Şöyle çocuk terlikleriymiş bunlar.
Ama güzeller baksana. Ayakkabı şeklinde şöyle. Şunlar da var. Bakayım şunlar şöyle terlikler de var. Şunları da gösterelim kırmızı.
Şimdi arkadaşlar şoka çok güzel yepyeni ürünler gelmiş. Onları size gösterelim. Şöyle bir tane hasır sepet gelmiş. 40 santimmiş. Bunun fiyatı 249 lira.
Bayağı da güzel. Bak onlar da yeni, erkenden bulduk biz bizim şokta.
Yeni gelecek ürünlerden. Şu pike yatak örtüsü de yine 249 lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bu da 200'e 230 ölçüleri. Bak şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle. Bak şöyle şuradan göstereyim. Dokusu da güzel yani şöyle. Baksana rengi de güzel.
Hı hı.
Şöyle. Bak şöyle buz küreleri gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle dörtlü. Fiyatı neydi?
29,5 lira.
29,5 lira. Ne güzelmiş bunlar ya. Şuna bak çok değişik. Bak şurada hilal sebze soyacağı var. 49,5 liraymış bu soyacaklar. Şöyle size çeşitlerini göstereyim. Bak şöyle var. Ne kadar güzel çeşitleri var. Bir de şu var. Şu.
Soyacak, oyacak.
Oyacak. Hepsinden var. Bak şöyle pasta yufka mufka pizza doğrar.
Pizza doğrayıcı. Öyle yazıyor. Bak şurada yazıyor hepsi.
Yufka pizza doğrayıcıymış.
Çırpıcı da varmış ama o yok.
Çırpıcı da mı var?
Yani normalde olması gerekiyordu ama almışlar herhalde.
Almışlar. Böyle çeşitleri böyle.
Şöyle bak, şişe açacağı, pizza doğrayıcı, ikili rulet, hilal soyacak, sapan soyacak, oyacak ve çarpıcı.
İsimleri yazıyor.
Ay çırpıcı, çarpıcı ne ya?
Şundan çırpıcıyı Almışlar.
<laughs> Hı hı.
Oyacak duruyor şu işte. Şu. Oyacak nerede? Oyacağı da almışlar. O da yok.
Evet o da. Bak şöyle yeni gelecek bir ürün daha bulduk.
Evet.
Pratik çamaşır askılı ve kurutmalı.
Pratik kurutmalı. 249 liraymış. Fiyatını da sorduk, öğrendik. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Aslında güzel böyle. Mesela bilmiyorum yani benim hoşuma gitti bu.
Kullananınız varsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Nasıl bir şeydir yani bu bilmiyorum. Ben de almak istiyorum ama kullanabilir miyim? Şöyle makaralı.
Şöyle ipi farklı renk olan da var bak. Bu kırmızı gibiydi, bu da mavi gibi.
Ama bunlardan alacağım ya bir tane. Hoşuma gitti benim. Dur bakalım. Gene siz de şey yapar, kullanıyorsanız bize yorumlara yazın. Bunlar da Şok'a yeni gelecek ürünlerden. Bizim Şok'a erkenden gelmiş. Şöyle Paşabahçe'nin çay bardaklarından. Fiyat
Hem tabağı var hem bardakları var. Fiyatı da 249 lira. Çok uygun.
çok uygun baksana, 12 parça arkadaşlar.
Hı hı.
Çok da güzel. Ben şeklini de beğendim. İnce belli bak. Şöyle. Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 199 lira. Az önce büyüğünü göstermiştik. Bu da bir küçüğü. Bak bu güzelmiş ama. Şöyle güzel bir tepsi. Şöyle kadın ip askılı pijama takımı var. 249 liraymış bunlar. Şöyle resimde görüldüğü gibi.
Bunlar da yeni ürünler, yeni gelecek ürünlerden.
Evet, yeni ürünler. Şöyle puan, şöyle benekleri var. Puantiyeli gibi. Bu da kadın kolsuz şortlu pijama takımı. Bunun fiyatı da 249 lira. Şöyle bak modeli. Şöyle. Açmışlar zaten. Ben bir şey yapmadım. Şöyle göstereyim size modelini. Şöyle bak. Yırtmışlar şeyi, muşambasını. Ben de şöyle o vesileyle ben de size göstereyim. Bak şöyle. Güzelmiş ama. Bak şöyle makyaj bakım çantası gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 109 lira. Bak ne güzel renkleri var. Şunu beğendim ben mesela. Şöyle iki renk var. Şuraları biyeli bu şekilde. Şöyle bak. Böyle bayağı büyük.
Katlanır masa var.
Büyük
599 liraymış bu da.
570'e 105 santim. Bak bayağı da büyük ya.
Bak şöyle Keramika'nın 13 parça bir kahvaltı takımı var. Bu da 409 liraymış.
Şöyle bir bakalım bakayım nasılmış.
Kutuda.
Kutuda. Kutuda.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Görebiliyoruz mu?
Aa güzelmiş ha deseni de.
Bak bak güzel. Gel bakayım. Şöyle. Göster bakayım.
Bak çay tabakları bu şekilde.
Şu da çay bardakları.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Bak şunu da gösterelim. Çok güzel.
Hı hı. Öbürleri zaten bantlı. Bunu açmışlar.
Hı hı.
Öbürlerini gösteremiyoruz. Daha var içinde çünkü. Bak kutu var daha içinde.
Bu ne? Bu da şeymiş, yemek takımıymış, porselen.
Dur ona bakalım. Dur.
Esse'nin. Onu koy, onu şuna bakalım.
Bir de ona bakalım.
Bakın. Bir saniye.
Şu. Var mı fiyatı?
Vardır.
Yok. Galiba.
Buluruz. Dur. Bak. Aa, ne güzel bak. Şundan iki tane var. Bir dakika. Şundan da 4 adet var. Bak şunun güzelliğine bak.
Aa, bu çok güzel.
Dur, daha daha güzelleri var şurada. Bak bak.
Şöyle şunu da gösterelim size. Heh. Al, al. Bak onun bir de şöyle büyükleri varmış. Servis tabağı şeklinde olanları.
Şöyle.
Onlar da bu şekilde. Çok güzel bir takım. Bunun fiyatı yazmıyor ama bulursak güzel çiçekler var. Bunlar da 69.90'mış.
Bunun fiyatını öğrendik. 260 liraymış bu.
Bebek yatağı değil mi bu?
Ha, bebek yatağı bak şöyle. Bunu merak ediyordum. Sizin için sorduk, öğrendik. 4 bölmeli çok amaçlı dolap var. 1149 lira. Şöyle bak. Ölçülerini de göster.
Şu şekilde. Bu neymiş?
Dur ona da bakalım.
Step tahtası. Bu da 132 liraymış.
Şurada arkada şey var. Traktör var. Pilsan'ın 1299 lira. Setlerinin fiyatı da 350 TL'ymiş bak. Şöyle. Resimde görüldüğü gibi.
Hı.
Bunun farklı bir rengi daha var. Dur bunu da göstereyim size. Şöyle kırmızı rengi var. Bak bu da güzelmiş. Canlı bir renk. Şöyle bir kırmızı bir de siyah kalmış. Sepetler var. 35 litre 199 lira. Şöyle iki rengi var. Bir yeşil bir gri. Şunları söyleyelim mi?
Söyleyelim ama fiyat yok.
Olsun. Gene bir gösterelim. Bunun küçük boyu da var. Eğer bulursak biz size yazarız. Bak şunlar var.
Şunun fiyatı var bak. Borosilikat cam mısır patlatma kabı 229. Bunu sormuştuk. Mikrodalgada patlatıyor musunuz galiba bunu? Öyle demiştiniz.
Evet.
Yani yorumlarda öyle demişlerdi.
Evet. Evet. Biz bilmiyorduk. Siz söylemiştiniz. Onun için de ayrıyetten teşekkür ederim size. Bize kim cevap verdiyse yorumlarda.
Bak bu da yeni gelen ürünlerden. Fiyatı 300 lira.
Şöyle bir bakalım. Bak açalım da bakalım. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Tut bakalım.
Tuttum. Çıkmıyor.
Şöyle altından çıkar çıkar.
Heh. <laughs>
Niye çıkmıyor lan? Bir saniye dur. Bekle. Şimdi çıkartmaya çalışacağım onu da.
Çıkar da.
Heh.
Heh. Şimdi oldu. Şöyle tuttum.
Tut şöyle. Hı.
Böyle.
Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş. Biz de bulduk. Fiyatı 300 TL. Şöyle bardak taşıma kabı var. Bunda 79 liraymış bunun fiyatı. Şöyle.
Yeni gelecek ürünlerden bu da.
Ne güzelmiş. Şöyle bardaklarını taşı.
Aç bir şöyle. Heh.
Açayım bir. Heh. Şunun içine koyuyorum.
Buradan takıyorsunuz bardakları buradan.
Kırılmaz değil mi? Ne güzel.
Aynen.
Koruyucu.